Bir mücadele ise bu mücadele sadece politik anlamda değil, tiyatroda da olacak, sinema, ben buna inanıyorum. Tiyatroda da olacak, sinemada da olacak, müzikte de olacak, tüm her yerde olacak. Ve insanlar oraya tiyatroyu değiştirmeye belki, dönüştürmeye, belki yeni bir şeyler yaparız'a geldiler. Tabii ana tema Gezi'ydi.
Kalk lan kalk. Bak bak herifler toplandı.
Aşağıda bir grup insan çember yapmış. Ekip şefi olan arkadaş geliyor.
Geliyor, tamam anladım.
Merhaba, biz şu an Dikili'deyiz. Hava çok güzel. Bir tiyatro etkinliğini bekliyoruz. Sonra işte çok güzel konuştular. Temel Demirel'le tanıştım. Çok güzel konuştuğunu düşünüyorum. Benden bu kadar.
Ne yaparsanız yapın, ölü varsa bile ölü bile gülerek ölecek. Tamam mı?
Pek güzel. Şimdi ortaklaşabildiğiniz bir şarkıyı söyleyerek yapıyorsunuz.
Çok ucuza duman çıkaran şeyler var. Bizim zamanımızda yoktu. Fena halde arkada sigara içiyoruz. Duman efekti olsun diye.
Bilinçli olarak kullanırız. Aslında çıplağızdır.
Müthiş bir buluşma. Türkiye'de bir örneği daha yok. Yani bunu iddia etmiyorum. Yok yani. Olsa gideceğim ben de hani. Çünkü biz hep yaptığımız için bir türlü tadını çıkartamadık o festivalin, o buluşmanın. Evet, festivaller var. İnsanlar geliyor, oyunları oynuyor, çekiyor gidiyor. Böyle bir şey değil bu. Geliyorsun, bir hafta kalıyorsun çadırda. Çadırda kalırken yanında bir belki hiç göremeyeceğin İstanbul'dan bir yönetmen geliyor, kalıyor, oturuyor. İstediğini sor ona. Zaten o yüzden gelmiş oraya.